Benim amcam zengin o kadar.
Hadi atla bir iki.
Üç, iki, bir, başla.
Ben ne yapacağım buna hayat ya?
Durun lan, yapamadım. Heh, birazcık daha sonra şimdi.
Emriniz olur Orbay Bey.
Bir tane hak var.
Üç tane tamam. Naz ben buna ne yapacağım? Arıyor beni evdeyken çağırıyor. Gelen şeyle böyle. Ondan sonra biliyor geleceğimi.
Ay. Hadi lan sen gel.
Çağırıyor beni.
Tabii ki de çağıracağım da ben başka kiminle ilgileniyorum. Arda bir kişi gelmiş.
Orbay çevir o zaman gel. Yardımcı olalım.
Ben çevireyim.
Onu da sen yap bari, yardımcı olma kısmında ben. Orbaycığım sadece çevirme kısmını yap. Her şeyi benden bekle.
Hadi hadi Naz. Naz. Hadi.
Hayat bir dakika sallar mısın? Ben bir dakika bakıp gelene kadar belki düzgün birisi çevireceğim. Bari en azından gel geldiğime değer. Geliyorum ama.
İki.
En azından yardımcı olur. Merhaba, ne haber? İyi, ben de bir şey oynamak ister misin, oynayalım?
Yok. Teşekkürler.
İyi. Var mı bir isteğiniz, oynayalım? İyi, canın sağ ol. Teşekkür. Ben de teşekkür ederim.
Bir, iki, üç. Başla. Hayat.
Bunlar büyük çıktı hayat. Bunlar büyük çıktı.
Ay Arda hiçbir şey sorma.
Orbacığım niye sormayayım yani, düzgün insansa tabii ki elimden geleni yapmak isterim.
Bir, iki, üç.
Niye yapmayayım değil mi hayat yani, düzgün insansa tabii ki yardımcı olmak isterim.
Bir, iki, üç.
Sadece çocuklar büyük çıktı.
Kaç yaşın var?
Bilmiyorum, on beş on altı herhalde.
Hadi hadi sıra bende. Hayır al şunu elinden.
Hayat hadi salla da atlasın çocuk.
Hayır ben sallayamazsın. Sen sallamayı biliyorum.
O bilir bilir, o yapar, çok kuvvetli bir kız. Ben ona güveniyorum.
Çok kuvvetli bir kız.
Evet.
<laughs> Hadi.
Bir.
Üç.
Ortaya gel Orbay. Heh. Bir de atla.
Her geldi elinde. Hadi hadi. Ben şey yapayım, ben çıkışa gireceğim.
Dıştan girecek, dıştan. Şimdi gir. Şimdi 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 şimdi. Aynen şimdi biraz ortaya gel. İlerle aynen kal orada.
Nasıl atlıyorsun az? Bir söylesene, bugün tesadüf eseri buradayım.
Eh. Ay yoruldum.
Fenomen Arda abi. TikTok'ta mı? Ya pardon.
TikTok hesabım silinmiş tam, açmayacağım bir daha hesap.
YouTuber Arda abi. Ve milyon dolar e, arabasını ağaca sürmüştü.
Boş yere TikTok hesabımı siliyorlar. Naz ortaya geç.
Baba ser... Ay. Arda Servet'e bir daha telefonu verme.
Ne oldu? Ne yaptı yine?
Şey yüklüyor. E, sen paranı harcamış geçen gün.
Ne parası ya?
Hani Brawl Stars'tan elmas satın almış.
Almamış, almamış, almamış. Kredi kartım var onun, neyle alacak?
Hayır. Senin kredi kartından almış.
Benim kredi kartım yok Orbay.
Var. O zaman nasıl otuz elmas aldı Arda senin hesabında?
Çocuk biliyorum.
Nasıl alacak Arda?
Hadi ama
Hayal gücü, Orbay ayağını çek. Hayal gücü çok yüksek bunun.
Ya Arda ya bir sus ya. Hayal gücü çok yüksek. Her zaman böyle diyorsun. Ondan sonra kimse seninle oynamıyor.
daha zıpla.
Prenses Maun atla. Çantasını bırakmıyor. Ne var o çantada acaba?
Bakabilir miyiz şu an?
Para yok.
Ne var?
Bebek var. Bebek.
Bebek?
Seni saklıyor ha.
Ver bakayım çantanı.
Seni saklıyor ha. Seni.
Şaka şaka, kimseye çantanı verme. Çanta senin özel eşyandır.
Evet.
Ver o zaman sen.
Kızların özel eşyası açılmaz. Bunu unutma, kimseye açılmaz.
Açma.
Anne baban hariç kimseye çantanı açma.
Yoksa paranı alır.
Ya Arda hayır öyle değil.
Sakın.
Öğretmenine de açtır sen.
Bir de öğretmenine.
Bir de e, şey, bir de sülalesine, Arda teyzesine falan.
Diğer türlü hiç kimseye açtırma çantanı. Akrabalarına, ailene.
Aha.
Bu üç kişi hariç kimseye çantanı açtırma. Açtırma.
Üç kişi değil, yüz kişi mesela.
O senin özel eşyan.
Şimdi bir vuruyorum.
Aynen kanka yenisini alıyorsun. Ha vallahi
Burada para yok,
Param yok.
yapma, vallahi sallarım.
bebek var.
Tamam ama açma çantanı yine. O senin özel eşyan.
Arda! Arda! Arda!
Bakma, biz şakasına söylüyoruz.
Arda!
Söyle. Atla sen.
Sen başka yapma. Arda!
Atlayacağım mı başka bir şey mi oynayayım hadi.
Hayır Arda başka bir şey söyle. Bir de Arda!
Söyle. Çabuk söyle Orbay, annen çağıracak.
Ya tamam.